Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Deneme Deneme 1-2-3 serimizde 16.sıyla devam ediyoruz. Tabi bu kısımda TG denemelerini çözüyoruz. İnşallah size faydalı oluyoruzdur ve başlayalım. Evet, birinci olarak arkadaşlar bir gözlemci Erzurum'dan. Bu arada Erzurum'a yine selam olsun. Artık bunu bir klasik haline getirebiliriz. Tabi diğer 80 ile de selam olsun. 21 Haziran'da güneye, 21 Mart'ta batıya, 21 Aralık'ta kuzeye hareket ederse gece süresinin değişimini aşağıda verilenlerden hangisinde olduğu gibi gözlemler. Şimdi 21 Haziran'da arkadaşlar kuzeye doğru gittiğimizde gündüz süresinde bir artış, gece süresinde bir azalma var. Nedir bu tarih? 21 Haziran. Bunun yanında 21 Mart'ta zaten Türkiye'nin her yerinde gece gündüz süresi eşittir. İster doğuya, ister batıya, ister kuzeye, ister güneye gitsin. Ekinoks tarihlerinde gece gündüz süresi eşittir, değişmeyecektir. 21 Aralık'ta ise kuzeye gittiğinde 21 Haziran'ın tam tersi olacaktır. Şimdi bakalım 21 Aralık'ta kuzeye gidersem bu sefer gündüz süresi kısalırken gece süresi uzuyor ki bunlardan birincisi gündüz süresi dedik, ikincisi gece süresi olarak ifade ettik. Onu da hatırlatalım. Şu ikincisi gece, birincisi gündüz dedik. Onu unutmuyoruz. Peki bakalım hemen. 21 Haziran'da güneye doğru gidersem hemen tam tersi güneye doğru gidiyorum. Gece süresinde bir uzama meydana gelecektir. Gündüz süresinde bir azalma. O zaman uzar kısmını almam gerekiyor. Bunları attım. 21 Mart'taki ne demiştik? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinin zaten değişmez. Nereyi verirse versin. Doğu, batı, kuzey, güney. 21 Aralık'ta kuzeye doğru gittiğimizde 21 Aralık arkadaşlar kuzeye doğru gündüz azalırken gece süresi uzuyordu. Artar, uzar olması lazım. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olarak çıktı. Çizin arkadaşlar. Yani çizmezseniz işiniz zorlaşıyor. Yani bazı arkadaşlar çizerek vakit kaybetmeyeyim deyip daha hızlı soru çözmek için direkt kafadan yapmaya çalışıyor. Bazen karışır. Yani her zaman karışacak diye bir şey söylemiyorum. Ama en garanti yol şunu çizmek. Yani çok da zamanınızı almıyor. Belki 10 saniye, belki 15 saniye. Ben çizmenizi öneriyorum. Tabii gerisi size kalmış. B şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda Kıyı Ege'de yer alan aşağıdaki endüstri kuruluşlarından hangisinin ham maddesi çoğunlukla yurt dışından karşılanır? Özellikle Türkiye petrolün %10'una yakınını karşılayan, %90'ını dışarıdan ithal eden bir ülke. Tabii bu anlamda da özellikle petrol arıtma, yani İzmir Aliağa Petrol Rafinerisi'nde kullandığımız petrolü büyük bir oranda dışarıdan olarak ithal yolla almamız gerekiyor. Pamuklu dokumada satış var Kıyı Ege'de. Sigara tütün var. Bitkisel yağ var. Konserve var ama petrol arıtma, petrol rafinerisi oraya gelen petrolün yine dışarıdan ithal yoluyla karşılandığını söylemek mümkündür. C şıkkı doğru cevabımız oldu.
Üçüncü soruda yağışların düşmesi gereken dönemden önce ya da sonra düşmesine ve miktar olarak normalin çok altında ya da üstünde olmasına yağış düzensizliği denir. Buna göre aşağıdaki bölümlerin hangisinde yağış düzensizliği nedeniyle tarımda sulamaya duyulan ihtiyaç ya da gereksinim en azdır? Burada arkadaşlar özellikle Türkiye'de Karadeniz'de, özellikle de Doğu Karadeniz kıyılarında sulamaya duyulan ihtiyaç ya da gereksinim en azdır. Çünkü hep yağışlı, nemli bir iklim var. Ki o yüzden diğer alanlarda yaz kuraklığı görüldüğü ve yukarıda belirtilen durumun yine yaşanma olasılığı olduğu için Rize'de bu olasılık en azdır. Ki az önce söyledik, her mevsim yağışlı bir alan. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, dördüncü sorumuzda bölgelere göre güneşlenme süresi, yıl içerisindeki güneşlenme süresi yıl bazında gün dikkate alınarak söylenmiş. Güneşlenme süresi verilen bu bölgelerin bilgileri dikkate alındığında ya da aşağıdaki bilgileri dikkate alındığında hangisi söylenebilir? Güneşlenme süresi bölgenin yükseltilerine bağlıdır. Şimdi baktığımızda yükseltilerine bağlı olsaydı o zaman ya en düşükten ya da en yüksekten başlaması gerekirdi. Öyle bir şey var mı? Yani en düşükten başlayıp en yükseğe ya da en yüksekten başlayıp en düşüğe doğru sıralaması gerekiyordu. Burada öyle bir düzen yok arkadaşlar. Yükseltiye göre bir düzen söz konusu değil. Kıyı bölgeleri boyunca kuzeye doğru güneşlenme süresi azalır. Şimdi kıyı bölgeleri dedi arkadaşlar, Akdeniz'den başlıyorum. Bunun yanında daha sonra ne geliyor? Ege geliyor. Daha sonra Marmara, Karadeniz. Şimdi bakalım. En fazla bunlar arasında Akdeniz mi? Evet. Daha sonra Ege mi? Evet. Daha sonra Marmara mı? Evet. Daha sonra Karadeniz mi? Evet. O zaman kıyı bölgelerine kuzeye doğru güneşlenme süresi azalır. Ben bunu bu tablodan çıkarttım. Bulutluk süresi en fazla Güneydoğu Anadolu demiş. Yanlış. Ki güneşlenme süresi fazlaysa bulutluk daha az ya da bulutluk daha azsa tabii ki güneşlenme süresi daha az oluyor. Marmara bölgesinde güneşlenme süresi İç Anadolu'dan fazladır. Ki İç Anadolu'dan daha az ki gördük. Yanlış bir ifade. Aynı enlem üzerindeki bölgelerin güneşlenme süresi aynıdır demiş. Doğu Anadolu ile Ege mesela aynı değil. İç Anadolu aynı değil. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı bu sorumuz için. Peki 5. soru. Yıllık toplam yağışın mevsimlere dağılışında en büyük payın yaz mevsimine ait olduğu yöre aşağıdakilerden hangisidir? Yıllık toplam yağışın mevsimlere dağılışında en büyük payın yaz mevsimine ait olduğu. Şimdi burada ıska kodlamasını daha önceden söylemiştik. Tabii yine arkadaşlar bu kodlamalarla ilgili şifreler, coğrafyanın şifreleri oynatma listesi var. Ki ben bunu sık sık tekrar ediyorum. Oynatma listelerine bakarak her şeye ulaşabilirsiniz. Farklı algılama, farklı anlama yöntemlerine göre biz onları dizayn ettik. Evet arkadaşlar, yaz mevsiminde özellikle ıska kodlamasını kullanıyoruz dedik. Iska kodlamasında sert karasal iklimde en fazla yağışın yaz döneminde olduğunu, bunlar arasında Erzurum, Kars, Ardahan gibi illerin bulunduğunu unutmuyoruz. Teke kış, Zonguldak sonbahar, Çatalca, Kocaeli kış, Menteşe kış, Kars, Ardahan en fazla yağışı yaz mevsiminde alıyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Altıncı sorumuzda aşağıda verilen hayvancılık faaliyetlerinden hangisi iklim ve doğal bitki örtüsüne bağlı olmadan daha çok tüketimden dolayı büyük şehirlerin çevresine yoğunlaşmıştır? Herhalde bu soruyu artık herkes biliyordur. Klasik bir sorudur. Büyük kentlerin çevresi tüketim dediğinde özellikle kümes hayvancılığı ve sığır hayvancılığının ahır olarak yapılanı önemlidir. Yani büyükbaş mera dediği zaman daha çok doğal koşullara bağlı ama ahır dediği zaman daha çok tüketim ve yem sanayisinde kullanılan tarım ürünlerinin olduğu yerler yoğunlaşıyor. Ama kümes hayvancılığı direkt tüketimle paralellik gösteriyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza geldik. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında görülen özelliklerden hangileri denize göre konumdan etkilenmemiştir? Yeraltı zenginliklerini bu kıyılarda denize göre konum etkilemiyor. Yeraltı zenginlikleri oluşumla alakalı. Tarımsal faaliyetleri etkiliyor. Sıcaklık ortalamalarını etkiliyor. Etkilenmemiştir dediği için özellikle bir numarayı dikkate almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Tabi yeraltı zenginlikleri kısmında etkilemiyor dedik ama tarımsal faaliyetleri biliyorsunuz denizel alanlarda özellikle kış ılık isteyen ürünler daha fazla yetişebiliyor. Sıcaklık ortalamaları kışın mesela çok fazla düşmüyor ya da sıcaklık ortalaması sıfırın altına düşmeyebiliyor. O yüzden 2 ve 3 etkilenme durumu ama 1 etkilenmeme durumu olduğu için doğru cevabımızı A şıkkı olarak dikkate aldık. 8. sorumuz. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin ülkemizdeki tarım alanları iklim seçiciliği fazla olduğu için daha dardır? Üzüm hemen hemen her bölgede yetişebiliyor. Elma hemen hemen her bölgede yetişebiliyor. Bunları eledik. Buğday yetişme alanı oldukça geniş. Zeytin ki iklim seçiciliği olmakla birlikte çaya göre daha az. Çünkü çay sadece Doğu Karadeniz kıyıları ama zeytin Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege, Güney Marmara ki Marmara Denizi kıyıları. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Diğerleriyle kıyasladığımızda daha dar olan ürün olarak dikkate aldık. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza geldik. 9. sorumuzu dikkate aldığımızda Türkiye'de bir bölgede yamaçlarda drenaj kanalları, su kanalları açma, tahliye kanalları açma, yol, tünel yapımında tabakaların dengesini bozmama, istinat duvarları yapma gibi koruma yollarına önem veriliyor ise bu bölgede aşağıdaki doğal afetlerin hangisinin sıkça yaşandığı söylenebilir. Özellikle arkadaşlar yamaçlarda drenaj kanalları açıp suyu tahliye etmek istiyorsak suyun orada birikmesini engellemek, suyun özellikle toprağı doygun hale getirmesini önlemeye çalışıyoruz. Bunun yanında tabakaların dengesini bozmak istemiyorsak özellikle yine heyelan dediğimiz doğal afetin olmaması için tabii ki ne yapıyoruz? Koruma yollarına önem veriyoruz. O yüzden doğru cevabımız bu soruda D şıkkı oldu. Ki erozyon için arkadaşlar özellikle ağaçlandırma çalışmaları. Bunun yanında işte eğimli alanlarda basamaklandırma gibi çalışmalar yapıyoruz. Sel ve taşkınlar için ki tabakaların dengesini bozmama gibi bir durum söz konusu değil. Ki çığ için baktığımızda drenaj kanalları açma gibi bir durum zaten yok. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinde doğum oranını arttırıcı, İstediği sayıda ve istediği zaman çocuk sahibi olma, en fazla 3 çocuk sahibi olabilme. Nüfus politikalarından hangileri uygulanmıştır? Şimdi Türkiye'de doğum oranlarını arttırıcı politikalar özellikle savaştan çıktığımız dönemde Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren arttırıcı bir politika uygulanmıştı. Bunun yanında istediği sayıda ve istediği zaman çocuk sahibi olma durumunu dikkate aldığımızda bu da uygulanmıştı. En fazla 3 çocuk sahibi olabilme, yani bir sınırlandırma yok. Hatta biliyorsunuz en az 3 çocuk gibi bir durum söz konusu. En fazla 3 çocuk değil ki böyle bir sınırlandırma söz konusu değil bu politikalarda. 1 ve 2, yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, 11. sorumuzda dikkate aldığımız nokta. Ege bölgesinde enerji üretiminde hidroelektrik santrallerin yerine termik santraller daha çok kullanılır. Bölgede termik santrallerin yaygın olması nedeni hangisidir? Özellikle Ege bölgesi termik santraller içerisinde linyiti çok fazla kullanır. Linyit rezervleri bakımından da önemli bir bölgemizdir. O yüzden kaliteli linyit, kalite değeri yüksek, kalori değeri yüksek linyitin Ege bölgesinde bulunması burada termik santrallerde daha çok linyitle çalışan termik santrallerin varlığını sağlamıştır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, 12. sorumuzda Türkiye'de yer alan UNESCO mirasları içerisinde Türk kültürüne ait izleri daha fazla taşıyan yer aşağıdakilerden hangisidir? Ani Harabeleri, Kapadokya ve Göreme, Hattuşa, Hattuşaş, Pamukkale ve Hierapolis. Türk kültürüne ait izleri daha fazla taşıyan yeri dikkate almış arkadaşlar. Özellikle Safranbolu biliyorsunuz Türkiye'de bu tarihi evler bakımından özellikle baktığımızda Türkiye için tarihi kültürel dokuyu yansıtan önemli yerlerden birisidir. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, 13. sorumuza geldik. Aşağıdaki haritada Türkiye'de en çok ve en az yağış alan yerler gösterilmiş. Haritadaki bilgilere dayanarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Doğu ve Batı Karadeniz kıyılarında yağış fazladır demiş. Şimdi Doğu ve Batı Karadeniz kıyılarında yağışın daha fazla olduğu yerleri maviyle görüyoruz. Ege kıyılarında yağış en fazla güney kıyıları ki güney kısmında Muğla çevresinde daha fazla. Tuz Gölü çevresinde yağış miktarı az olan yerler arasındaki verilmiş. Karadeniz'de yağış rejimi düzenli ki biz yağış miktarından yağış rejimini çıkartamayız. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Mesela Samsun'da da yağış rejimi düzenli ama çok fazla yağış alan yerlerden birisi değil. Çünkü yükseltisi daha düşük. Dağlar daha geriden başlıyor ama yağış rejimi yağış miktarı verildiğinde çıkartılamaz. Antalya'nın doğu ve batısında yağış miktarları fazladır. Özellikle bu alanda maviyle gösterilen yerler var. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Evet, 14. sorumuzda yeterli ağaç ve ev yapımına elverişli taşların bulunmadığı kırsal alanlarda yapı malzemesi olarak toprak kullanılır. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisinin kırsal alanında toprak evler daha yaygın olarak görülür? Özellikle Türkiye'de toprak ya da kerpiç evlerin en çok bulunduğu alan İç Anadolu ve çevresidir. Özellikle Konya ve çevresi bu anlamda öne çıkan yerlerden birisidir. Sinop'ta baktığımızda ahşap, ağaç. Antalya'da daha çok taş meskenler, tabii ağaç kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Muğla'da baktığımızda yine ağaç kısmında da dikkate alabiliyoruz. Ya da ahşaplar da var. Bunun dışında baktığımızda Muğla'nın güney kısımları ya da karstik alanlarda özellikle taş da var. Rize'de daha çok ahşap var. Ormanlar yine burada etkili. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, 15. sorumuzda Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanmaktadır. Dağların kıyıya paralel uzanması olaylarından hangileri üzerinde etkili olmuştur? Dağlar kıyıya paralelse denizel etki iç kısımlara sokulamaz. İç kesimlerle ulaşım zor olur. Maden çeşitliliğini dağların uzanışı etkilemez. Yağış rejimini dağların uzanışı etkilemez. Çünkü Akdeniz ve Karadeniz'de paralel uzandığına göre etkileseydi iki bölgede de ne olması gerekiyordu? Rejimin düzenli. Ama Akdeniz'de rejim düzensiz, Karadeniz'de kıyı kesiminde rejim düzenli. Yani dağların uzanışıyla alakalı bir durum değil. Çünkü dağların uzanışı ortaksa yağış rejiminde ikisinde de ortak bir durum ya da özellik taşıması gerekiyor. O yüzden 1 ve 2 yani C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. 16. sorumuzda sanayinin gelişmesi ve bazı enerji kaynaklarının kullanılması çevre kirliliğini artırmaktadır. Buna göre ülkemizde çevre kirliliğini azaltmak için gibi enerji kaynaklarından hangilerine ağırlık verilmelidir? Özellikle yenilenebilir olan güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi ya da baktığımızda jeotermal gibi enerji kaynaklarına ağırlık verilmesi kirliliği azaltacaktır. Ama linyit, petrol, bunun yanında taş kömürü, yine bunlardan sonra doğalgazın varlığı, tabii güneşle rüzgarla doğalgazı kıyasladığında, yoksa linyit, taş kömürü, petrol içerisinde en az kirleten doğalgaz. Ama bir güneşle kıyaslarsam güneş daha tabii ki az kirletiyor ya da daha az zarar veriyor şeklinde yorumlayabiliriz. O yüzden ağırlık verilmesi gerekenler daha çok yenilenebilir kaynaklar. 2 ve 3, yani E şıkkı burada doğru cevabımız oldu. 17. sorumuzda bal ve bal mumu elde etmek için yapılan arı besleme işlerine arıcılık denir. Ülkemizin özelliklerinden hangileri arıcılığın gelişmesini olumsuz etkilemektedir? Bitki örtüsü çeşitliliğinin fazla olması olumlu. Yer şekillerinin çeşitli olması olumlu. Fenni kovanların ve modern arıcılığın yaygın olmaması. Yani burada okurken arkadaşlar bir dikkatsizlikten dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ki 1 ve 2 olumlu yanlardı. Çünkü bu anlamda çeşitliliği sağlıyor. Ki 3 olmaması dediği için doğru cevabımız C şıkkı oldu bu sorumuz için.
Evet, 18. sorumuzda yukarıdaki grafikte 2018 yılında Türkiye'de kentsel ve kırsal nüfusun cinsiyete göre oranları gösterilmiş. Grafikteki bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle söylenebilir? Şimdi kentsel alanda bakarsak erkek nüfus, kırsal alanda bakarsak kadın nüfusun daha fazla olduğunu görüyoruz. Hatırlarsanız göçlerde özellikle savaşlar, göçler kadın ve erkek nüfusu etkileyebiliyordu. Örneğin göç veren yerlerde genelde kadın nüfus, göç alan yerlerde genelde erkek nüfusun daha fazla olduğunu söylemiştik. Kırsal nüfus kentsel nüfustan fazladır. Burada ikisini kıyaslayamam bu oranlara bakarak. Kentsel kesimlerdeki nüfus artış oranı daha fazladır demiş ki bunu da çıkartamam. Kırsal nüfus oranı sürekli azalmıştır. Nüfus miktarı hakkında yorum yapamam. Kentsel kesimde erkek nüfus miktarı kadın nüfus miktarından fazladır. Şimdi oran veriliyor, işte miktar çıkartamıyorduk diyen arkadaşlar var. Ama sayı ne olursa olsun oranın daha fazla olduğu kısımda miktar da fazla olacaktır. İkili vermiş mesela. Şimdi burada 10 milyon da olsa 20 milyon da olsa %51,5 diğerinden daha fazla miktar olarak çıkacak. Yani her zaman miktarda çıkartamıyoruz gibi bir şey yanlış. Yani her zaman oran verildi miktar çıkmaz. Böyle bir şey yok. Ha, kesin olarak söyleyemem ama fazla olduğunu söyleyebilirim. Çünkü %50'yi geçiyorsa diğeri %49 ise zaten dediğim gibi daha fazla olan %51'lik kısım olacaktır miktar olarak. O yüzden doğru cevap D şıkkı oldu. Kırsal kesimde ortalama yaşam süresi yine bu grafikten, bu oranlardan ben bunu çıkartamıyorum. Doğru cevabım D şıkkı bu soru için. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.